Acıktım. Ne yesem acaba? Oh, bu da boş.
Odis, kruvasan ister misin?
Hayır, istemiyorum.
Belki kereviz istiyorsundur ha?
Bunu da istemiyorum. Iy.
Odis, peki gevrek yemek ister misin?
Bunların hiçbirini istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsun?
Challenge yapmak istiyorum.
Nasıl bir challenge Odis?
Ben yemek çizeceğim ve siz onu benim için hazırlamanız gerekecek.
Tamam, ben
Aynen, hadi
Hadi
varım, hadi
hadi hadi hadi.
hadi.
yapalım.
Mükemmel, bu resim bitti. Ben burger istiyorum. Lezzetli, kıtır kıtır.
Haha, kolaymış.
Çok iyi bir fikrim var millet.
En sevdiğim.
Ben yararlı bir vegan burger hazırlayacağım.
Ver şunu.
Git buradan ya, bıraksana, bırak. Ne istiyorsun ya?
Kıskanç.
Yani tabii ki de et koymam.
Yeah, Rafario.
Domates modu. Şimdi soğan. Sade salatalık yerine turşu salatalık. Muah! Bu benim sırrım millet. Odis turşuya bayılıyor. Ve burada ise lezzetli ekmek ve burger. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Mükemmel oldu.
Rafario, şimdi doğru burger nasıl yapılır sana öğreteceğim, tamam mı? Al bir kokla.
Iy, pislik.
<laughs> Bu köfte iyi kokuyor. Şimdi üzerine peynir koyuyoruz. Ne kadar güzel olduğuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Bu soğanı kim icat etti dostum ya?
Stas, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Hep ağlatıyor beni ya. <laughs>
Ağlama Stas, al sana çikolata.
Çikolata mı? Ve burger mi? Aklıma bir şey geldi.
Hadi söylesene Stas.
Artık buna ihtiyacım yok. <laughs> Benim burgerim çok güzel olacak. Şimdi de ekmekleri alıyoruz. Ve bunları da ekliyoruz. Çikolatayla süslüyoruz. Ve şimdi de çikolata şurubu. Dünyanın en iyi burgeri.
En yararlı burger arkadaşlar.
Bu klasik burger ve çok lezzetlidir arkadaşlar.
Vay be, ne kadar farklı burgerler var. Bakın, ben bu burger ile başlayacağım. Onu almak gerekir. Çok lezzetli klasik burger. Şimdi bunu deneyelim. Bu vegan burger gibi, hem de turşu salatalıklı. Çok seviyorum turşuyu. Lezzetli lezzetli, bunu beğendim. Şimdi son burgeri deneyelim. Mükemmel, ne kadar güzel olduğuna bakın. Şimdi tadına bakacağım.
Vay be, ne kadar lezzetli beyler. Tabii ki bu burger kazanıyor. Bu harikaydı ya.
Evet arkadaşlar, işte kazandım. Yeah baby.
Tamam, bitti. Bana bir kokteyl getirmelerini istiyorum.
Sanırsam benim elimden çok iyi bir kokteyl çıkar.
Arkadaşlar şimdi tropikal ve en çok meyveli kokteyli hazırlayacağım.
Arkadaşlar ben ise en yararlısını hazırlayacağım. Çünkü sağlık ilk sıradadır. Bunu bilin.
Çikolata ve şeker kullanarak çok tatlı ve lezzetli bir şey hazırlayacağım. Şimdi başlıyorum. M&M's koyduk. Ve şimdi de arkadaşlar jöle ekleyeceğim. Şimdi ise Twix ve KitKat koyacağım. Ve şimdi de çikolata topları ile dolduracağım. Birazcık Coca-Cola, Fanta, şimdi de Sprite.
Okey.
Ağzını kapatıyoruz ve bunu buraya yerleştiriyoruz. Hoppala! Ağzını açıyoruz ve şimdi de kokteylimizi bardağa dolduruyoruz. Dekor için içine Twix koyuyoruz. İşte böyle. Ve jöleleri de üzerine ekliyoruz. İşte kokteylimiz sonunda hazır.
Stas, bu hiç faydalı değil. Ben hazırlayacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi size ne kadar güzel bir şey hazırlayacağım. Ah, soğan koyuyoruz. Ah, kesinlikle salatalık. Brokoli mutlaka. Havuç ekliyoruz. Ve şimdi domates.
Rafario, ne yapıyorsun?
Hepsinin sığması için biraz bastırmamız gerekir. Okey. Şimdi kapatıyoruz. Mükemmel. <laughs> Harika. Hazır şimdi. Şimdi döküyoruz. <laughs>
Iy, bu iğrenç kokuyor.
Yeah, Rafario!
Ama arkadaşlar bildiğiniz en yararlı ürün bu. Sizin yaptığınız gibi bir şey değil bu.
Her ne kadar sağlıklı olsa da senin o çok pis kokan iğrenç kokteylindense ben kendi kokteylimi tercih ediyorum.
Stas, imrenme boşuna. Şimdi ben de dekor için bir şeyler ekleyeceğim.
Hazır arkadaşlar, hadi bir like.
Şimdi ise arkadaşlar hazırlama sırası bende. Aynı anda en güzel, meyveli, lezzetli ve yararlı içecek yapacağım. Evet, başlıyoruz şimdi. Bende bir mini blender var. Şimdi ise kavundan bir bardak yapacağız. Evet, hadi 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 hadi. Hop, ah, hop hop. Bizde ananas ve ejderha ve meyvesi var arkadaşlar. Biraz meyve suyu dökeceğiz. Ve şimdi ise pipetlerle süslüyoruz.
Biz hazırız arkadaşlar.
Eminim ki benim kokteylim en lezzetli.
Benimki ise kesinlikle en yararlı.
Ve benim arkadaşlar eminim en güzeli, değil mi?
Arkadaşlar bakın bu kokteyller ne kadar güzel. Oo, ilk bunu deneyeceğim. Hadi bakalım. Ay, ya buna ne kadar şeker eklemiş ve neden bu renkte? Bunu içmek istemiyorum. İyisi bunu deneyeceğim. Çok iğrenç. Şimdi ise bunu deneyeceğim. İşte bu be, fazla tatlı değil yani fena değil. Bu demek oluyor ki işte bu kazanıyor.
Kazandım, biliyordum. <laughs>
Bitirdim. Omlet istiyorum.
Ha, bu çok kolay arkadaşlar.
Arkadaşlar bu işte profesyonelim. Her gün yapıyorum bunu.
Ben çok tecrübeliyim arkadaşlar.
Bense ilk kez omlet pişireceğim ama bence bu kolay olacak.
Öncelikle omletimizi tavaya yapışmaması için biraz yağ dökeceğiz.
Şimdi sıra bende. Al bakalım Stas.
Tamam, ben de döküyorum. Ay, bir şey yok, bir şey yok, her şey yolunda.
Oo Stas, tamamen dengesizsin. Bu harika bir omlet olacak.
Şimdi ne yapıyoruz?
İlk önce yumurtayı kırmamız gerekiyor. Bak. İşte böyle Stas, çok basit.
Ve şimdi de ikinci yumurtayı kırıyorum. Ay, birazcık kabuk düştü.
Biraz mı? Bu sence biraz mı? Gerizekalı.
<laughs> Acemiler, bakın ve öğrenin şef nasıl pişiriyor. Arkadaşlar burada bir kase var. Rafario tut onu. Şimdi bir yumurta alıyoruz. İkinciyi de kırıyoruz. Şimdi biraz süt döküyoruz. Ve şimdi ise mikserle karıştırıyoruz.
Çocuklar, o çok akıllı.
Bakın şimdi Dimon'a bir şaka yapacağım. Onun omletine şeker dökeceğim. Dimon, Dimon şuraya baksana, sinek uçuyor. Bak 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 bak.
Ha, nerede sinek? Yemeğe düşmesini istemiyorum. Nerede o? Hadi nerede?
Uçtu gitti Dimon. Hadi devam et.
Gitti gitti. Ay arkadaşlar baksanız omletim yandı. Aa! Daha fazla yanmadan hemen tabağa koyayım bari.
Stas zaten kaybettim. Bense devam ediyorum.
Daha lezzetli olması için tuz ve biber eklememiz gerekiyor beyler.
Arkadaşlar omletin yandığını biliyorum ve bu durumdan kurtulmak için biraz krem şanti ekleyeceğim. Böylece onun yandığı fark edilmeyecek. Sanki güzelmiş gibi görükecek. Peki siz nasıl düşünüyorsunuz?
Okey, her şey hazır. Şimdi sebzeleri koyacağım.
Sebze mi?
Ya gerçekten mi? İşte en iyi olacağını göreceksiniz. Güzel, hazır.
<laughs> Daha göreceğiz.
Bırakın şunu, hangisinin daha iyi olduğuna Odis karar verecek.
Aynen.
Oo, arkadaşlar bakın omletler hepsi farklı. Hadi şununla başlayalım. Önce onu keselim. Neden yanmış? Hem de krem şanti ile. Tadına bakalım. İğrenç ya. Kim yaptı şunu? Çok kötü. Tamam, bu omleti deneyelim. Şimdi onu keseceğim. Onu biraz kötü kestim. Tamam, deneyelim hadi. Hadi. Evet lezzetli. Büyük annem yaptığı kadar değil tabii ama bunu çok beğendim. Lezzetli ve klasik. Az önceki gibi değil. Ve şimdi en güzelini deneyelim. Ve şimdi en güzelini deneyelim. Neden bu kadar tatlı? Oraya ne eklediler? Demek kazanan bu ortadaki omlet. Bu Rafario.
Yeah, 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 yeah. Ben kazandım.
Nasıl? Tatlı derken ne demek istiyor? Ben şeker katmadım, oyuna geldim.
Ups.
Hadi taş, kağıt, makas oynayalım ve kazanan büyük bir havuz ve 1000 euro kazanacak.
Tamam, kaybeden küçük havuz ve 10 euroyu alır. Hadi başlayalım.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, güle güle. Huu! Pahalı havuz benimdir.
Tamam neyse artık sorun değil. Şimdi nasıl havuzlar varmış onu göreceğiz.
İşte bu tüm havuz benim ve harcamalık 1000 eurom var. Büyük bir parti yapacağım. Top, hava yatağı, yiyecekler, içecek alacağım. Harika bir zaman geçireceğim.
Arkadaşlar bu şaka mı ya? Bana verdikleri havuza bir baksanıza. Bu havuz küçük bir çocuk için. Buraya zar zor sığıyorum. Bununla ne yapacağım ben? Bakın arkadaşlar buraya sığamıyorum bile ya. Nasıl burada yüzeceğim? Haksızlık bu. Çok kötü. Arkadaşlar ben ne yapacağım? <laughs>
Millet, kazandığım paralarla 1000 tane top aldım. Ve şimdi hepsini de havuza atacağım.
Ve hadi arkadaşlar, bu parayla çok fazla hava yatağı aldım. İşte burada tek boynuzlu attım ve onunla istediğim kadar yüzebilirim. Ah, burada da pizzam var arkadaşlar. Biraz acıktım ama sonra yiyeceğim. Ah, burada arkadaşlar flamingolarım var. Üzerinde uyuyabilirim. Ah, bu ise benim mükemmel teknem. Kaptan olacağım. Ve ayrıca arkadaşlar bir donutum ve bir karpuzum var. Peki siz arkadaşlar hangisini tercih edersiniz? Donut mu yoksa karpuz mu? Her şey güzel çünkü bugün partimiz var. Bir de arkadaşlar benim işte bu şişme kalem de var. Gir. Baba. Ve en önemlisi değerli arkadaşlarım, şişme su kaydıraklarım var. Ah! Partiye hazırım. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hadi yüzmeye gidelim. Pizzaya atlayalım. Hop. Hop, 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 hop.
Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ne yazık ki havuzumda hiç su yok. Dimon'dan rica etmeliyim. Dimon! Bana birazcık su verir misin?
Evet Tas, alabilirsin ama fazla değil. Unutma ben zenginim, sen ise fakirsin.
Tamam Dimon, tamam. Tabi dinlerim seni. Hı hı. İstediğim kadar alacağım. <laughs> Ah. Ah. Ben de arkadaşlarımı eğlenmeye çağıracağım. Gerçek arkadaşlarımın bana geleceğine inanıyorum. Dimon'un parasına rağmen hepsi beni seçecek. Gerçek arkadaşlarımın hepsi bana gelecek.
A few moments later.
Oo Rafario, merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba, nasılsın?
Bana mı geldiniz ha? Benimle mi olacaksınız?
Beyler ne dersiniz ha? Stas'ın havuzuna mı yoksa Dimon havuzuna mı gidelim ha?
Dimon'un, tabii Dimon'un. Evet, Dimon'un, Dimon'un.
Siz benim arkadaşlarımsınız. Neden Dimon'a gidiyorsunuz?
Senin havuzun ne ya? O çok küçük.
<laughs>
Dimon'un havuzuna bir bak. Hadi atlayalım oraya.
Hadi.
Hadi. Woo!
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Harika.
Ne o Stas, imreniyor musun? Bak nasıl havuzum var, arkadaşlarıma da bak.
Onlar arkadaş değil. Onlar hainler. Beni para için sattılar. Senin birazcık daha fazla paran olduğu için hepsi yanımdan gitti. Havuzumda kendimi çok iyi hissediyorum.
Tamam Stas, ne diyorsan o. Ben de partimde eğlenmeye gidiyorum. Uehe!
Partimizde. <laughs> Sadece GL ordusu millet. Siz de abone olmayı mutlaka unutmayın. Benim gibi rapor olmak için sadece GL ordusu. Hayat harika bir şey. <laughs>
Beyler beyler, müziksiz bir parti mi olur? Bu kabul edilemez.
Hoparlör getirdim arkadaşlar. Parti müzikle devam ediyor. <laughs>
Hadi!
Hadi.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Hiçbir şekilde buraya sığamıyorum. Ama kendi partimi yapacağım. Onlara hiç imrenmiyorum. Hiç imrenmiyorum.
Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Tamam o zaman başlayalım.
Hadi.
Bu bir aldatmaca. Bu çocuklar aldatmaca.
Beyler, burada kral benim ve bunların hepsi benim kalem. He, ne yapıyorsun he? Hey!
İstediğimi yapıyorum ezik, kıskanç, kıskanıyorsun çünkü ben senden çok daha iyi vakit geçiriyorum.
1, 2, 3, hop.
Hayat çok güzel arkadaşlar. <laughs>
Sadece GL ordusu.
Arkadaşlar tamam, belki biraz imreniyorum ama şimdi kendime bir kokteyl yapacağım. Aslında o sudan olacak ama herkese bunun gerçek bir kokteyl olduğunu söyleyeceğim. Ne lezzetli bir kokteyl. Sakın kıskanmayın çocuklar. Kaydırakta kayıyorlar.
Hadi çocuklar hadi.
Hadi sen.
Ben Rafaero'yum.
1, 2, 3.
Muhteşem.
Hop.
Evet, evet, muhteşem. Parti, parti. <laughs>
Kaydırakta kayıyorlar. Benim de bir kaydırağım var arkadaşlar. İşte bu. Sadece 5 euroya aldım. 5 euroya havuzu, 5 euroya da bunu aldım. Param bitti. Şimdi ben de kaydıraktan kayacağım. Kırılıyor. Ay. Arkadaşlar kaydırağım kırıldı. O çok kötü. Kötü bir kaydırak. Havuzda öylece oturacağım. Tek başıma oturacağım. Başka bir şekilde eğleneceğim.
Beyler, Stas kendi kendini ıslandırıyor. Hadi ona yardım edelim.
Evet hadi.
Durun yeter, durun.
Hadi, hadi. <laughs> Hadi,
Durun durun
Tamam, yeter yeter.
hadi.
durun. Yeter, siz insan mısınız hayvan mısınız?
Temel olarak Stas, insanlar hayvandır. <laughs>
Hadi. <laughs>
Hepinizden nefret ediyorum. Kesin şunu böcekler.
Beyler, hadi bir bakın, bir challenge yapmayı öneriyorum. En iyi dalış yapan kişi 100 euro kazanacak.
Oo çocuklar, ben varım.
Evet ben de. Harika harika, hadi gidelim.
Aferin. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, hazırım.
Evet evet, ben de hazırım Dimon. Ben de şimdi dalış yapacağım.
Evet Stas, sen de dalış yapabilirsin ama kendi havuzuna. <laughs>
Tamam tamam, ben de kendi havuzuma dalış yapacağım. Ama buraya kafamı çarpabilirim. Bu yüzden farklı bir şekilde dalış yapacağım. Oo, kazandım kazandım.
Ezi'ye bakın. <laughs> Pekala, önce ben atlıyorum. Hadi yapalım. Hop.
Harika atla. Şimdi ben. 1, 2, 3.
Arkadaşlar sizce en iyi dalışı kim yaptı yorumlara yazın. Ben ise ona parayı vereceğim. Woohoo!
Ben kazandım arkadaşlar. Yorumlara benim kazandığımı yazın lütfen. Benim için hiç üzülmüyor musunuz arkadaşlar? Küçük bir havuzda oturuyorum. Arkadaşım bile yok. Hiçbir şeyim yok.
1 hour later.
<gasps> Millet, sizin için bir challenge'ım var. Eğer challenge'ı kim kazanırsa benim kokteylimi de o kazanır.
Ben de ben de. Hadi anlat. Nasıl bir challenge yapacağız?
Elinizde bunun gibi iki kılıcınız olacak. Benim küçük havuzumda durup ekskrim yapacaksınız. Havuzdan çıkan kaybedecek. Kazanan ise lezzetli kokteylimi alacak. Evet, kokteyli kim istiyor bakalım.
Harika. Evet evet ben varım.
Evet, kokteyl savaşı şimdi başlıyor. Başlasın.
Hadi. Hayır. Hadi hadi git.
Odis, kokteyli sen kazandın.
Ver onu. Hadi onu ben içeyim.
Lezzetli değil mi? Lezzetli mi? Çok güzel bir kokteyl. Aa! Ne yaptın sen? Neden?
Bu sade su. Bu bir kokteyl değil. Sen yalancısın. Sen Stas.
Kokteylimi beğenmediysen güle güle. Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Hayır, Stas Baba ile kimse uğraşamaz. Bu challenge'ı biraz eğlenmeniz için yapmak istedim. Ama hepiniz benimle alay ediyorsunuz. Kimse beni sevmiyor.
A few minutes later.
Arkadaşlar şimdi ise kola içmenin zamanı geldi. Pekala al bakalım.
Evet.
Evet sen de al.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hey!
Hey, dikkatli ol.
Neden top atıyorsun ha?
Bana da kola ver. Aç gözlü. Ben de susadım. Susadım. Bana da yardım edin. Çok susadım be.
Tamam. Stas kola istiyor. Ben de diyorum ki beyler ona şaka yapalım.
Harika bir fikir.
Aynen arkadaşlar, çok iyi bir fikir.
Hadi onu çalkalayalım.
Hı, daha da güçlü.
Böylece onu açtığında bir patlama olacak.
Harika.
Harika. Hadi gidip şu kolayı Stas'a verelim. Geliyorum. Al Stas işte kardeşim. Al Coca-Cola'yı.
Dimon, sen en iyi kardeşimsin. Kola için çok teşekkür ederim. Şimdi onu içeceğim.
Evet. <laughs> Stas kolayla yıkandı. <laughs>
Bu hiç komik değil Dimon. Sen dolandırıcısın, sen yalancısın, sen kötüsün. Senden nefret ediyorum Dimon. Sen dünyadaki en kötü kardeşsin Dimon.
Evet Stas haklısın. Ben en kötü kardeşim ama zenginim. Hoşça kal.
Aha, evet çok komik.
Beyler pizza yemek ister misiniz?
Tabii
Evet.
Pizza sipariş ettim.
ki. Pizza, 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 pizza.
Pizza. Evet.
Hayat çok güzel.
Pizza. Woohoo.
<laughs>
Ne? Evet, ben de pizza istiyorum.
Tabii Stas sen kendi parana pizza alabilirsin. Ha pardon unuttum sende yok. <laughs>
Siz çok kötü insanlarsınız. Sizden nefret ediyorum.
Wow, wow, ne kadar havalı.
Beyler hadi pizzayı yiyelim.
Beyler sizden rica ediyorum. Sizden çok ama çok rica ediyorum. Lütfen bana biraz pizza verin. Çok acıktım. Karnım ağrıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Lütfen pizza.
Ona pizza verelim mi, ne dersiniz?
<laughs> Ya Rafario, tamam.
Al Stas, bu senin için. Al.
Hadi Rafario, ver o pizzayı bana lütfen, hadi hadi. <laughs> Pizza, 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 pizza. Hepiniz hainsiniz. Ben sizle oynamıyorum. Sizi sevmiyorum. Sizden nefret ediyorum. Nefret ediyorum hepinizden. Aa!
Beyler Stas kaybetti ama bence aşırı sert davrandık.
Parti devam ediyor. <laughs>